Yapıyorlar. Ve bugün kesinlikle.
O zaman yerleşik yaşam.
Ve bugün hala ayakta e, bu kanallar.
Hmm.
Hatta Vanlılar, Vanlara buradan selam söylüyoruz.
Nerede ballılar?
Çin'le ilgili ne söyleyebiliriz hocam? Savaşlardan ziyade barut, pusula, kağıt var.
Ve matbaa var tabii ki.
Matbaa var.
Bunları bulmuşlar ama dünyaya yaymak gibi bir kaygıları yok. Kapalı bir toplum.
Ve hiçbir hakkı olmayan paryalar.
Köleler ve paryalar. Aynen.
Ha ha ha, pis fakirler sizi.
Mesela saabe diyoruz.
Nedir Sabe hocam?
Saabe e, Mezopotamya uygarlıklarının kısaltması. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hocam. Bu dersimizde ilk çağda başlıca medeniyet havzalarına bakacağız. İran medeniyeti, Mezopotamya, Anadolu, Doğu Akdeniz uygarlıklarını işleyeceğiz.
Evet.
Öncelikle İran medeniyetinden başlayalım.
Başlayalım hocam. İran'da önce Medlerle açılışı yapacağız.
Hı hı.
Sonra Persler geliyor. Persleri detaylandıracağız ki kronolojik olarak Partlar ve Sasaniler şeklinde devam eder.
Gidecek.
Perslerle başlayabiliriz.
This is Sparta!
Medleri yıkarak İran'a hakim olan bir uygarlık. Ee, çok geniş alanlara dağılıyorlar. İşte bütün Anadolu'yu, Anadolu'yu iki yüz yıl kadar yönetiyorlar. Ee, Orta Doğu'ya hakim oluyorlar. Tarihin büyük imparatorluklarından birini kuruyorlar.
Bir de Kral Yolu.
Evet, tabii ki kral yolunu da işlek halde kullananlardır aynı zamanda Persler. Ülkeyi, ha pardon, çok önemli.
Posta teşkilatını kurmuşlar.
Ülkeyi satraplıklara bölüyorlar, eyaletlere bölüyorlar.
Eyaletlere. Eyalete bölmedeki amaç nedir hocam?
Eyalete bölmekle, kral yolunu işlek hale getirmekle, eyaletlerin başına satrap adı verilen valiler atıyorlar ve bunları denetleyecek müfettişler gönderiyorlar ve posta teşkilatı kuruyorlar.
Hı hı.
Bunların hepsi bir başlıkta birleştiriyoruz.
Merkezi otorite.
Aynen öyle. Merkezi otoriteyi sağlamak adına atılan adımlardır.
Önemli uygarlıklardan birisi de Hint.
Evet, Uzak Doğu'ya gidiyoruz. Ee, çok önemli.
Kast sistemi mesela.
Sosyal sınıflandırma.
Hı hı.
Ama bütün ilk çağ medeniyetlerinde sosyal sınıflar var. E, kast sisteminde ne farklılık var? Kast sisteminde sınıflar arasında geçiş yok ki arkada gördüğünüz üzere sevgili gençler, sistem bir takım bölümlere ayrılıyor.
Yok.
İşte tepede din adamları, Brahmanlar var. Altında Kaşatriyalar, yöneticiler var. Vaysiyalar, üretici sınıf var. Südralar, köleler ve paryalar.
Ve hiçbir hakkı olmayan paryalar.
Aynen.
Ha ha ha, pis fakirler sizi.
Paryalar var ve sınıflar arasında kesinlikle bir geçiş yok. Yani zengin bir koca bulurum, evlenirim, üst sınıfa geçerim, çok çalışırım bir üst sınıfa da yok öyle bir şey. Hangi sınıfta doğduysanız o sınıfta kalıyorsunuz.
O sınıfta ölürsünüz.
Bu Hindistan'a ne getiriyor?
Buyurun hocam.
Siyasi birliğin kurulmasına engel oluyor ve bin dokuz yüz kırk yediye kadar sömürge kalan bir topluluktan söz ediyoruz. Çok dilli, çok dinli, çok sınıflı bir topluluk. Dolayısıyla siyasi birlik yok ve bu da sömürge olmasına neden oluyor.
Birlik, beraberliği de engeller, dayanışmayı engeller. Bir de Hint dediğimiz zaman hocam sıfır sayısı.
Engeller tabii ki. Ah, evet, değil mi?
Matematik yani. Bu da önemli çalışmalarından birisi.
Evet, evet. Evet.
Çin var. Çin'le ilgili ne söyleyebiliriz hocam? Savaşlardan ziyade barut, pusula, kağıt var.
Ve matbaa var tabii ki.
Matbaa var.
Bunları bulmuşlar ama dünyaya yaymak gibi bir kaygıları yok. Kapalı bir toplum. Bu soru köküdür yine sevgili gençler. Çin'den Türklere, Türklerden Araplara, Araplardan Avrupa'ya taşınacak ve Avrupa'ya taşındıktan sonra evrensel boyuta taşınıp Avrupa'da birçok değişikliklere.
Yani kültürel etkileşim yine.
Evet, yine örnektir.
Kaldı ki Çinlilerden kağıt, matbaa, barut, pusulayı Türk ve e, Müslümanlar Talas Savaşı'yla, Haçlı seferleriyle de Avrupalılar alıyor Türk ve Müslümanlardan.
Evet.
Burada küçük bir parantez de açalım. Göç, savaş ve ticaret toplumlar arası kültürel etkileşimde de önemlidir diyeceğiz.
Neler dediniz hocam? Bir daha önemli bunlar.
Kağıt, matbaa, barut, pusula
Güzel. Göçler yoluyla, savaşlar yoluyla, ticaret yoluyla bilgiler taşınır.
ve ticaret yoluyla toplumların birbirinden etkilendiğini görüyoruz.
Evet, evet, evet.
Yunan.
Ee, Yunanlarla ilgili ne diyoruz?
Birçok kavram var. Zeus, Apollo, bunların başında sayacağımız mitoloji ifadeleridir.
Şehir devletleri.
Şehir devletleri ne demek hocam?
Ne demek? Yunanistan küçük, dağlık bir coğrafya. Dağlık olduğu için parçalanmış durumda ve her bir şehir bir devlet oluşturuyor. Polis adı verilen
Çıktı mı bir şey, polis miymiş?
şehir devletleri halinde yaşıyorlar ki bu da yine ben vurgu yapamadan geçemeyeceğim soruya örneklemedir. Şehir devletleri dediğinde ne düşünüyorsunuz sevgili gençler? Siyasi birlik kurulamamış demektir. Bir sürü devletler var.
Yani Orta Çağ'daki aslında feodal yönetim gibi.
Aynen.
Bir Almanya e, haritasını düşünün. Almanya haritasının içerisinde lordlar, senyörler veya e, üst sınıfı oluşturanlar Almanya toprakları içerisinde kendilerine ait özerk bir yönetim oluşturmuşlar. Aslında özerk de diyemeyiz. Bir, e, birebir her biri ayrı bir devlet gibi. Çünkü ayrı orduları, ayrı kanunları da var.
Hı hı.
Bu siyasi bölünmüşlük demektir. Şehir devletleri de öyle. Atina, Sparta gibi şehir devletleri kendi başına birer devlettir aslında.
Evet.
Yunan'la ilgili çok tanrılı inanç var.
Kesinlikle ki Hollywood'dan çok iyi biliyoruz.
Olimpiyatlar var.
Her bir adına bir sinema filmi var.
Evet.
Olimpiyatlar hangi amaçla?
Kitaplarda şöyle anlatılır. Ee, Zeus'un Olympus Dağı'nın tepesinde yaşadığına inanılır. Zeus'un gazabından korktukları için Olimp- Olympus Dağı'nın eteklerinde olimpiyat oyunları düzenlerler.
Şenlikler, evet.
Olimpiyatlara bölgedeki farklı topluluklar da katıldığı için Bir nevi kültürel birlik de sağlanmış olacak aslında.
Hı hı.
Kültürel alışveriş de var.
Ama siyasi birlik
Siyasi birlik maalesef yok.
güzel.
Şehir devleti olduğu için yani merkezi otorite zayıftır.
Bilimle ilgili Yunanistan'da ne söyleyebiliriz öğretmenim?
Bilimle ilgili e, Hipokrat'ı sayarız. Mesela e, Herodot'u sayabiliriz tarih adına. Aristo, Platon, e, felsefe, tıp, tarih alanında önemli gelişmeler yaşanmıştır.
Evet, evet. Daha ne olsun? <laughs> Değil mi? Hepsi buradadır.
İyonya.
E, şimdi İyonlar e, Yunanistan'ı Dorlar istila edince Dor istilasından kaçan Akalar, Yunanistan'da yaşayan, Mora Yarımadası'nda yaşayan Akalar denizin karşı yakasına geçiyorlar.
Evet. Yani Anadolu'ya.
Anadolu'da, evet, Batı Anadolu'da, Efes'te, Milet'te, Foça'da, İzmir'de on iki şehir devleti olarak, yani yine siyasi birlik yok.
Merkezi otorite zayıf.
Kesinlikle varlık gösteriyorlar. E şimdi deniz kıyısında olunca, İzmir, Foça deyince e neyle geçinecek bu adamlar?
Deniz ticareti, kolonicilik.
Güzel. İlk çağın bir çeşit sömürgeciliği olarak tanımlayacağımız koloni ticaretiyle e, ve yine şehir devletleri halinde varlık gösterecekler.
Önemli bir uygarlık Mısır.
Kesinlikle. Şimdi bir kere ilk çağın bütün uygarlıkları nehir yataklarında kuruluyor. Neden nehir yataklarında? Verimli alanlar buraları. Mısır'da Nil Nehri çevresinde yaratılan bir uygarlık. Başlarında işte milattan önce üç binli yıllar Menes, Firavun denilen evet yöneticileri var.
Firavun. Hmm.
Özellikle altını çiziyoruz. Firavunlar tanrı kral güçlerini dinden alıyorlar. Tanrı'nın bizzat kendisi.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Ben ne dersem o olur.
Böylece o olur. Aynen öyle hükmediyor.
Bir detay, hukuk gelişmemiş hocam.
Çünkü özel mülkiyet yok.
Astığını asıyor, kestiğini kesiyor.
Kestiğini kesiyor. Her şey Firavun'un. Çünkü o tanrı. Çok tanrılı dinlere inanıyorlar. Baş tanrı Ra bulmacalarda hep karşınıza çıkar. Çokça karşımıza çıkan bir anlayış. Ahiret inancı konuşmuştuk.
Hmm.
Piramitleri, aynı zamanda bedeni tanımaları sonucunu getiriyor. Bilime gönderme yapıyor.
Diplomaside de arkadaşlarla bir bilgi paylaşmıştık. Kadeş Antlaşması Hititlerle Mısırlar arasında gerçekleşen savaş sonrası imzalanan bir antlaşma.
Değil mi? Evet.
Piramitlere değindik. Hieroglife e, yazı konusunu işlerken aslında değinmiştik.
Değinmiştik.
Burada yazıyı kullandıklarına vurgu yaparız. İlk çağda bilim dediğimiz zaman mumyaya da değinmiştik.
Evet, daha önce.
Firavun tanrı olarak kabul edilir. Piramitlere konulmadan önce iç organları çıkartılır. Çünkü ilk başta çürüyecek olan iç organlardır. Cesedin çürümemesi adına diyeceğiz.
Evet, evet. Ee, yine ülkeyi Nom ya da Nomos denilen illere ayırarak yönetiyorlar.
Buyurun hocam.
Başlarında Anez denilen valiler var. Yani Mısır'da Nom diyoruz, Mezopotamya'da Site diyoruz, ee, Yunanistan'da Polis diyoruz.
Yunan
Dolayısıyla hepsi aynı felsefeden ya da İran'da satraplık uygulaması diyoruz.
satrap.
Hepsi aynı felsefe. Ülkeyi bir takım birimlere ayırıyorum. Böylece yönetimi kolaylaştırıyorum.
Kolay. Hocam Mezopotamya uygarlıklarına geçelim isterseniz.
Evet. Geçelim. Bence de zamanı geldi.
Mesela Mezopotamya uygarlıkları dediğimiz zaman Bundan birkaç sene önceki e, M E B kitaplarında Anadolu uygarlıklarını da beş tane olarak gösterir. Mezopotamya uygarlıklarını da beş tane gösterir. Burada işi kolaylaştırmak adına mesela Saabe diyoruz.
Nedir Sabe hocam?
Saabe e, Mezopotamya uygarlıklarının kısaltması.
Güzel. Hangileri?
Saabe'deki o S harfi Sümerler.
Güzel.
A harfi Asurlar, diğer A harfi Akadlar, B Babiller, E harfi de arkadaşlar Elamlar. Saabe Mezopotamya uygarlıklarının kısaltmasıdır. Anadolu uygarlıklarıyla karıştırmanızı engelleyen çok pratik bir şifredir. Ha, Anadolu uygarlıklarına geçince de söyleyeceğim. Hilfu onların şifresi. Ama Saabe'yi unutmayın diyoruz.
Evet. Bunlardan biriyle başlayalım. İlkiyle Sümerlerle başlayalım.
Sümerlerle başlayalım hocam. Neden Sümerlerle başlayalım? Temelini hani Sümerler atmış ya, yazıyı bulmuşlar.
Evet. Evet. Evet.
Daha sonra onlar da bu yazıyı almışlar.
Evet.
Temel Sümerler.
Sümerler. Orta Asya'dan geldikleri düşünülüyor. Mezopotamya'ya geliyorlar, bataklıkları kurutuyorlar ve tarihin ilk şehir devletlerini, siteleri oluşturuyorlar. Şehir devleti deyince de nasıl düşüneceksiniz? İşte bir tapınak var, zigurat dedik, hep konuştuk. İşte saray var, evler var ve mutlaka hepsini kuşatan surlar var. Dışarıdan gelecek akınlara karşı korunmak adına.
Savunma amaçlı yani.
Evet, savunma amaçlı. Ur, Uruk, Lagaş, Nippur, bir sürü bir sürü.
Keş, evet.
Evet, bir sürü şehir devletleri var.
Ee, bunun dışında rasathaneye yine vurgu yapalım ama ora, o kısma da girmeyelim. Daha önceki konularımızda değinmiştik.
Evet.
Asurlar var mesela. Asurlar arkadaşlar tüccar bir kavimdir. Yani Asurların tarihteki önemi nedir? Anadolu ile ticaret yapıyorlardı. Kendileri yani Asurlar yazıyı kullanıyorlardı. Anadolu ile ticaret yapınca Anadolu'ya da yazıyı getirdiler. Anadolu'da da tarihi devirler bu şekilde başlamış oldu. Kültürel etkileşime dikkat. Yazı Anadolu'ya Asurlar sayesinde getiriliyor. O zaman Mezopotamya uygarlığı yazının geldiği dönemde Anadolu uygarlığından daha üstünmüş diyeceğiz. Bir detay.
Evet, bu bir çıkarım. Bir.
Elbette.
İki, Anadolu'ya niye geliyorlar? Çünkü toprakları verimsiz.
Ee, burada şöyle diyelim, toplumların birbirinin ihtiyacını giderebilmesi temel nokta.
Neyle? Ticaretle.
Ticarette tabii ki.
Karum adı verilen Kayseri'de bugün en iyi pazarlık yapan şehir hangi şehrimiz? <laughs> Kayseriler.
Kayseriler diye bilinir.
Kayseri'de ilk kara ticaret kolonilerini kuruyorlar. Karum adı verilen A V M'leri, pazar yerleri var ve bu ticaretle beraber hem yazıyı taşımış oluyorlar hem de aynı zamanda e, tarihin ilk atlı birliklerini ve tarihin ilk kütüphanesini Ninova başkentlerinde evet kuruyorlar.
Hmm. Ninova Kütüphanesi önemli bir e, mekandır.
Evet.
Hocam Babiller
Babiller bir kere siyasi haritada ikiye ayırıyoruz. Birinci ve ikinci Babil devri olmak üzere. Bununla ilgili olarak Hammurabi çok önemli. E, tarihte ilk mutlak krallık rejimi Hammurabi ile başlar.
diyor ki ben gücümü dinden almıyorum, ben gücümü ordumdan alıyorum. Yani gücünü Dünyevi bir unsur olan orduya bağladığı zaman ilk mutlak krallık örneği oluyor.
Mutlak krallık. Evet.
Asma bahçelerine ve Babil Kulesi'ni de unutmayalım.
Unutmamalıyız. Dünyanın yedi harikasından kabul edilen e, kesinlikle
Evet. Akadlar askeri bir kavimdir. Hep bu şekilde biliriz. İlk düzenli orduyu oluşturmaları da zaten onların askeri bir kavim olduklarını gösterir.
ve bu ordu sayesinde tarihin ilk imparatorluğunu da evet Akatlar kuruyorlar.
İlk imparatorluğunu kurmuşlar.
Bir de Elamlar var.
Elamlar, Elamlar Mezopotamya uygarlık e, Mezopotamya uygarlığına pek bir şey katmamışlar ama Mezopotamya uygarlığının o kültürel mirasından da bolca faydalanmışlar diyeceğiz.
Evet hocam. Yararlanmışlar. Evet, istilacı bir kavim zaten.
İstilacı bir kavim.
Evet.
Bu doğrultuda Mezopotamya uygarlıklarına başlarken dedim ki Saabe, Anadolu uygarlıkları dediğimiz zaman da Hilfu, Hititler, Lidyalılar, Frigyalılar, Urartular.
Nedir Hilf'in açılımı? Güzel.
Ama bir detay, kaç yıl önceki kaynaklarda İyonyalılar da Anadolu uygarlıkları içerisinde yer alıyordu. Bilginiz olsun. Biz bu detayı verelim.
Artık değil, Yunan uygarlığı.
Evet.
Evet.
Son iki yıldır kaynaklarımızda İyonyalılar Ege uygarlıkları içerisinde veriliyor.
Evet, veriliyor. Zaten az önce konuşmuştuk. Yunanistan'dan göç eden akalar kuruyor.
Hı hı.
Anadolu'da kuruyor ama Yunanistan'dan gelenler kuruyor.
Evet.
O zaman bunlardan biriyle başlayalım öğretmenim.
Önemli uygarlık Hititlerle başlayalım hocam.
Hititlerle. Evet, evet.
Mesela yerleşim bölgesi.
Evet, önemli. Nerede?
Çorum, Boğazköy, Hattuşaş.
<laughs> Çok önemli. <laughs> Evet. Neden Çorum'da? Ne, ne özelliği var Çorum'un hocam?
Hocam Anadolu aslında bir bölgeler arası geçişte, yani transit yollar üzerinde kuruludur. Bir de iklime elverişlidir. Yani insanların yaşamına elverişli bir bölgedir.
Kızılırmak Havzası değil mi orası?
Neresi? Anadolu.
Evet, benim
Kızılırmak Havzası da onların tarım ve sulama ihtiyaçlarını, daha doğrusu su ihtiyaçlarını karşılayan önemli bölgeler diyeceğiz.
karşılayan. Evet, evet. Ki mesela Urartular gidecekler, Van çevresinde kurulacaklar. Ya da işte Frigler, Gordion, Ankara.
Hmm.
Hemen yanı başında işte Lidyalılar, Menderes nehirleri. Hep böyle nehir yatakları çevresinde kurulan uygarlıklar. Çünkü nereye yerleşirsin?
Uygarlıklardır.
Bereketli topraklar neresiyse oraya yerleşirsin.
Hocam bir de Hititlerde merkezden valiler atama var. Bu merkezden valilerin atanması demek merkezi otoritenin de aslında bir nevi güçlü olduğunu gösteren bir unsur.
Kesinlikle.
Hani demiştik ya, şehir devletleri varsa siyasi birlik zayıftır. Merkezden vali atanıyorsa herhangi bir bölgeye, bu da merkezi otoritenin güçlü olduğunu gösterir arkadaşlar.
Güzel.
Pankuş Meclisi var hocam.
Tabii ki kral bir kere baş rahip, baş yargıç, baş komutan olarak hareket ediyor.
Tüm yetkileri kendisinde toplamış.
Kendisinde topluyor. Monarşiden söz ediyoruz. E, soylulardan oluşan danışma meclisi niteliğinde Pankuş Meclisi var.
O halde sınıf ayrımı var.
Kesinlikle soylular dediğimize göre hemen buradan bakın çıkarım yapıyoruz çocuklar. Bunlar T Y T soru köküdür aynı zamanda.
Soru çözerken de bu kavramları daire için alın arkadaşlar.
Kesinlikle hatırlatmalar olur. Bir de çünkü çok dini bir hoşgörü var bahsettiğimiz toplumda.
Bin tanrı ile hocam neden?
Başka toplumların tanrılarını da kendi tanrıları gibi alıyorlar, benimsiyorlar, ibadetler ediyorlar. Ama tabii ki kendi tanrıları baş tanrı olarak kalıyor.
Dini alanda bir çeşitlilik var, birlik de yok.
Ve çok önemli, buna vurgu yapmadan geçemeyiz.
Buyurun.
Kadınlar önemli. Tavananna, ana kraliçe.
Evet.
Vallahi helal olsun, ne diyeyim.
Siyasi yetkisi var.
Hatta Kadeş Antlaşması'nda ana kraliçenin de imzası var.
Mührü vardı, evet.
Evet, mührü var. Dolayısıyla kadınların siyasi yetkisi var diyoruz.
Mühür derken e, Hititleri işliyoruz.
Anallar.
Hemen aklıma geldi anallar. Anallar arkadaşlar Hititlerde bir nevi yıllıklar diyebiliriz bunlara. Yani kronikler olarak da değerlendirebilirsiniz bunları. Kralların tuttukları yıllıklardır bunlar. Krallar o yıllıkları tutarken hem zaferlerini hem de yenilgilerini oraya yazıyorlar.
Çünkü tanrılar adına.
Tanrı'ya hesap verme amacı var. Dini hayat diyelim ona, değil mi?
Kesinlikle.
Dini alanın bilimsel alanı etkilemesidir. Anallar onun için objektif ürünler olarak değerlendirilir.
Bu anlamda da ilk olma özelliği vardır. İlk.
Hititler yeterli değil mi hocam?
Evet, yeter yeter hocam. Urartulara geçebiliriz.
Van Tuşba, Şamran kanalı.
Evet, kesinlikle. Evet, çok önemli.
Şamran kanalı
Su kanalları, tarım yapıyorlar. Ve bugün kesinlikle.
o zaman yerleşik yaşam.
Ve bugün hala ayakta e, bu kanallar.
Hmm.
Hatta Vanlılar, Vanlara buradan selam söylüyoruz.
Nerede ballılar?
Hala bu kanalları kullanırlarmış. Doğru yanlış bilemiyorum tabii ki hocam. Bütün depremlere, bütün olumsuzluklara rağmen hala ayakta. Kaya mezarları çok meşhur. Hatta oda ev şeklinde mezarlar ki neye gösterge bu?
Burada aslında şöyle bir parantez açalım. Oda şeklindeki mezarların içine eşyalarını da koydukları için ahiret yaşamı.
Evet, ölümden sonra hayata gösterge diyoruz.
Çünkü sadece ölünün gömülmesi ahiret inancının göstergesi olmayabilir. Ama mezarın içine eşyalar da konuyorsa bu direkt zaten ahiret yaşamının göstergesidir diyeceğiz.
Evet.
Ayrı e, ikinci bir yaşamın varlığı.
Evet, çok tanrılı, bütün ilk çağ medeniyetlerinde olduğu gibi çok tanrılı dinlere inanıyorlar. Haldi baş tanrıları ve evet, tabii ki bir sürü çok tanrılı ve maden işçiliğinde, kaya mimarisinde ileri giden bir uygarlıktan söz ediyoruz.
Baş tanrıları. Başka tanrılar da var. Evet. Frigler.
Gelelim yanı başımıza, evet, Friglere. Ankara, Gordion, Polatlı, evet, başkent olmak üzere.
Polatlı. Kral Midas.
Kesinlikle eşek kulaklı Midas diyoruz. Gordion merkezli kuruluyorlar. Kimmerler tarafından yıkılıyorlar ve tarım temel ekonomik uğraşları. Temel ekonomik uğraş tarım olunca tarımı korumak adına birçok şeyle biçimlendiriyorlar.
Aslında sert kanunlar yapmışlardır diyebiliriz tarımı koruma amaçlı. Nedir bu?
Evet.
Kasıtlı olarak saban kırmanın ve öküz öldürmenin cezası ölümdür der. Aslında oraya ifadeyi düzeltmek adına kasıtlı olarak saban kıranın ve öküz öldürenin cezası idamdır.
Ölümdür. Çünkü tarımı korumak lazım.
Saban, İzlediğiniz görselde de saban toprağı işlemeye yarayan bir alettir. Öküzün veya atın çekmesiyle toprak patlatılır, yani parçalanır. Toprağın nefes alması sağlanır ve üretim gerçekleştirilir. Dolayısıyla ilk çağ toplulukları için saban önemlidir ki öküz de önemlidir. Bir güç kaynağıdır. Günümüzün Traktörlerine benzetilir diyeceğiz.
Evet. Bu arada e, evet önemli.
Friglerle ilgili tapates var hocam.
Tiftik keçisinin yününden yapılan halı ve kilimleri, kelimenin altını çiziyoruz.
Evet.
Tapatesler. Hatta bunları dokumak için de kullandıkları bir araç var. Fibula var. Bunlar hep kelimeler önemlidir gençler.
Fibula derken fable da var.
Değil mi? Bir de <laughs> doğru oradan.
Hayvanların konuşturulması arkadaşlar.
Evet, ilk örneklerini.
Fable'ın ilk örnekleri de diyebiliriz aslında.
Bir de Anadolu'ya ilk tümülüsleri, oda mezarlarını getirenler yine Frigler. Yine neye gönderme yapıyoruz? Eşyayla gömülüyorlar. Öyleyse ahiret inancına evet göstergedir diyoruz.
Ahiret inancı. İkinci bir yaşam yani. Şimdi bir sonraki konumuz hocam Lidyalılar. Lidyalılar dediğimiz zaman aklımıza para gelir. Lidyalılar, buyurun hocam.
Niye parayı Lidyalılar buluyor da başka bir uygarlık değil? Hangi ihtiyacın ürünü olarak karşımıza çıkıyor?
Lidyalılar tüccar bir kavim.
Güzel, evet.
Ticaret yapıyorlar, ticaretlerini takas yoluyla gerçekleştiriyorlar. Yani mavi kalemi veriyor, kırmızı kalemi alıyor. Tabii ki daha farklı metalardan bahsediyoruz. Bir süre sonra bu ticari faaliyetler takastan dolayı tıkanıyor. Ticari faaliyetleri daha da kolaylaştırmak adına parayı oluşturuyorlar veya parayı buluyorlar diyeceğiz.
Buluyorlar. Giges, Kral Giges'le beraber tarihte ilk kez parayı kullananlar Lidyalılar.
Hmm. Paralı askerlik hocam.
Hah evet, değil mi? Sart başkentleri zengin bir uygarlık. Madenlerin, altın madeninin çokça, hatta mitolojide şu dokunduğunu altına dönüştüren kraldan söz edilir.
Hmm.
Lidyalılara aittir. Ee, maden çok, hatta şey derler, bu paralı askerlerin maaşını ödemek adına para basılmıştır diye bir tahmin yürütürler. Tarihin e, paralı askerliklerini kullanan kavimlerinden bir tanesi.
Bir tanesi.
Bu sayede milli orduyu kurum, kuramadıkları için de yıkılma, evet yıkılma nedeni olarak Lidyalıları görüyoruz.
Paralı askerlik. Hocam birkaç dakikada kısaca Fenikeliler ve İbranilere değinelim.
Evet, kesinlikle.
Fenikeliler dediğimiz zaman alfabeyi bileceğiz.
Evet.
Çünkü Fenikeliler hieroglif yazısından etkilenerek alfabeyi oluşturmuşlar. Bu alfabe Roma İmparatorluğu tarafından Latin alfabesine dönüştürülmüş.
Evet.
Fenikeliler bir de denizci bir kavim olduğu için farklı bölgelerde koloniler de kurmuşlardır.
İlk deniz kolonicileri Fenikelilerdir sevgili gençler.
Evet. Bir de İbraniler var hocam.
Evet.
Hani siz demiştiniz ya, ilk çağ topluluklarının birçoğu çok tanrılı bir yaşama sahip.
Hı hı.
Ama İbranileri biz biliyoruz ki tek tanrılı inanca sahip olan ilk uygarlık.
Altını çiziyoruz, çok önemli A Y T soru. Evet.
Evet. İbraniler dediğimiz zaman hani birçok peygamber vardır ama Hazreti Musa'yı unutmayalım. Kitap isterse Tevrat, bir de dinlerini yaymıyorlar hocam.
Evet, milli dinleri Musevi olunmaz, Musevi doğulur diyorlar.
Kendilerine has ve bu şekilde de bırakıyorlar. Doğulur.
Musevi deyince, İbrani deyince, Yahudi deyince, İsrail deyince aslında aynı topluluğun işte biri siyasi, biri dini kimliğini oluşturan isimlerdir diyoruz.
Evet. İsimlerdir diyeceğiz. Bu dersimizde arkadaşlar İbranilerle bitirmiş olalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi
Abone olmayı unutmuyorsunuz.